Video çık. Merhabalar arkadaşlar. Uzun zamandan sonra yeniden birlikteyiz. Şimdi bugün Minecraft'ta villa yapımı geçeceğiz. Başlayalım isterseniz. Buradan başlayalım. Bayağı büyük olacak.
Düşüyordum bilemiyorum. Ay. Ayağımdan ayakkabı çok birisi.
Daha önce birkaç defa yapmıştım bundan. 2 defa yapmıştım.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 15.
Orada olsun. O. Biraz değil.
4, 5 oldu.
Televizyonda bakamıyorum. Burada değiştirelim.
14, 15,
Ay.
30'luk yapıyordum.
Yoruldum. Ben de saçımı kafamı terledim.
16, 16.
Sonra artık gitmiyor, olmuyor. Olay neyse ben diyeyim hadi araba olur belki ama. Ben çorabımı çıkartacağım. O şimdi ne yapacağım? Ben gidemiyorum bu hafta. Ama sabahlara gidince olmaz. Niye demek ki?
Evet arkadaşlar, 30'a 15'lik bir yer olacak. Hatta ben size göstereyim, durun.
Telefonu çantasını diktim.
Önceden yaptığımı ben kaydettiydim hatırladığım kadarıyla. Play. Nerede? Villa. Durun. Şöyle göstereyim size. Ha, buraya da koyayım. Bu şekilde oluyor. İsterseniz şuradaki blokları değişik kullanabiliriz.
Öldürüyor.
Bu şekilde olacak.
Onlar şimdi
Hemen biz devam edelim.
her şeyi taşıyor.
Bunu bayağı büyüteceğiz.
10 yaşında.
Böyle bahçesi falan da olacak. Havuzu da olacak. Ondan sonra böyle mangallık alanı falan olacak. Yani bayağı bir güzel şey yapacağız.
Bana
Birkaç bu seri olacak.
Bunlar var.
Anlamadım ya, buraya bir şey katılmadım. Tamam, kocaman şeydi.
Yorumlara yazın şunu yap, şunu yap diye, ben onları yaparım.
Buraya vardım ya. Aman yavrum yine.
Evet.
İyi.
Buralar kırmızı bayağı uzun sürecek. Tır.
Bulursunuz maşallah. Oraya gidince iyi oluyorlar. Oraya da gittiler. Hadi onlar çıktılar.
Of, çok uzun sürecek ya. Ay. Neyse.
Bunu da katayım.
Evet. Evet, çok özür diliyorum. Anneannem gelen sesi gelmiş olabilir. Konuşuyorlar da. Allah'ım bunlar niye yaptı?
Bir aldım. 20 liradan hangi 20 liradan hangi aradım? Yani. Ama hiç şeysi yok ya. Ortalığı.
Evet. Bir dakika arkadaşlar. Anneme bize sesleneceğim. Anne sessiz olun. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yorumlara yazın. Ben işte dediğim gibi ona göre yaparım. İsterseniz video dışı yapıyorum. Yapayım, ondan sonra şey yaparım. Nasıl isterseniz. İsterseniz video dışında yaparım. Yani size bağlı. Siz nasıl isterseniz.
Ayşegül.
Bu videoda şöyle bir alanını falan göstereyim. Bu video kısa olacak. Bir dahaki video 10 dakikalık olacak. Bu kaç dakika olmuş?
Tamam, bir piyazı dökeyim çağır.
Bu da 5 dakika olmuş. Kısa olacağını söyledim.
Benim et
Şöyle bir dakika daha sonra şurayı bitireyim. Sonra videoyu da bitireceğim.
Hakikaten güzel bir villa oluyor. Evet. Oy oy, hala bitmedi ya. Ay, buradan arkadaşlarıma selam gönderiyorum. Aynı şey. Eğer onlar da bu videoyu izliyorsalar bundan bakarak serverlarına yapabilirler ya da survival dünyalarında. Bunu survival dünyasında yapmayı denerseniz mod gerekir. Nedeni Nether'a gidip kuvars toplamak gerekiyor. Evet. Videonun sonuna geldik. Böyle bir alan. Kaç dakika olmuş? Evet, videoyu bitiriyorum burada arkadaşlar. Dediğim gibi yorumları yazarsanız iyi olur. Ona göre ben arkadaşlar işte yani ona göre ben yaparım. Bu videodan bu kadarlık. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.